Sen buna girde koyarım, kanoluğu da eklerim, yanına tırtık da açarım.
Burada Çanakkale ruhunu yaşatmak için varız. Çanakkale ruhunu burada hem vatandaşlarımıza hem bizlere hem de öğrencilerimize hissettireceğiz.
Bulunduğumuz müze içerisinde yirmi altı masa, yetmiş üç çeşit, bin doksan adet kültür varlığı statüsündeki savaş malzemelerinden oluşuyor. Kurtuluş mücadelesini veren komuta kademesinin hemen hemen hepsi Çanakkale'de birlikte görev yapıyor ve otuzlu yaşlarındalar. Bu kadar genç yaşta, bu kadar önemli bir savaşta, zaferle neticelenen bir savaşta birlikte görev yapmaları kurtuluş mücadelesine de pozitif yönde etkiler gösteriyor. O yüzdendir ki şu cümle aklınızdan çıkmasın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ön sözü, yani giriş cümlesi Çanakkale'den yazılmıştır.